PK sohbetlerinden herkese selamlar. Ben Artun Hoca. Bu içerik serisinde bazı olaylar hakkında düşüncelerimizi edep, adap çerçevesinde ve kimseyi hedef almadan belirteceğiz. Eğer sizinle aynı düşüncede olmayan biriyle karşılaşınca sinirlenen ve karşıt fikir beyan ettiğini zannederken hakaret eden biriyseniz lütfen bu bölümü dinlemekten vazgeçip kişisel gelişim kursu aramaya başlayın. <laughs> Yeni bölüme geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmamanızı rica ediyorum. Yorumlar kısmını da kullanabilirsiniz. Çaylar hazır, keyifler yerindeyse muhabbete geçiyoruz. Bu bölümümüzün konusu slotlara KS. Şimdi dostlar, Discord'u çok fazla takip ediyorum. Evet, çok yazmasam da yani aslında yine yazışıyorum ama hani çoğu zaman da okuyorum yani. Görüyorum ve atıyorum farm atıyorum, yan slotumda kavga var vesaire ya da kendim yaşıyorum falan. KS'ye karşı bir tutum, tavır, böyle çok agresif bir tutum olduğunu görüyorum. O yüzden de bu konu hakkında bazı düşüncelerimi, görüşlerimi paylaşmak istiyorum da ilk bölümden, bu bölümden. Şimdi KS ile alakalı evet, KS hoş değil. Ne bileyim 2 çar, 3 çar, 5 çar, 10 çar hiç önemli değil. Bir para yatırmışsın, ne bileyim telefonunu ayarlamışsın, bir organizasyon kurmuşsun, çarını slota bırakmışsın, geçip gidip uyumuşsun, demişsin ki farm atacağım ben, ne bileyim bu gece şu kadar kasarım, o parayla şunu yaparım ve plan kurmuşsun yani, kendince bir senaryon var. Bir uyanıyorsun, envanter bomboş. Kafayı yedirtir adama. Biliyorum, yaşadım, yaşıyorum da hala. Kafayı yedirtir adama. Hak veriyorum. Bakın KS'nin gerçekten hani boktan bir durum olduğunu farkındayım. Daha detaya giremiyorum ama biliyorum içinizden geçenleri veya dışa vurduklarınızı okuyorum, görüyorum yani, duyuyorum. Ama şimdi burada şöyle de bir durum söz konusu. Kendi yaşadığım bir olayı da anlatacağım bunun üzerine. Şimdi oyuna girdik, slot yok. Ya slot olsun olmasın önemli değil abi. O adam o slota geldikten sonra senin ona küfretmekten ya da ne bileyim kendini sinirlendirmekten başka yapacağın bir şey yok. Ve adam slotu da alıyor senden. Ya şey gibi, adam farmını yapıyor, bırakmış çarları, telefonları bırakıp belki sıçmaya gitti herif. Sen kafayı yiyorsun orada. O adamın anasına bacısına böyle paspas çekiyorsun böyle ve her şeyini sövüyorsun. Bütün deliklerine mesaj gönderiyorsun falan. Ama adam belki bıraktı telefonları abi, sıçmaya gitti adam o ara. Var mı yapacağım bir şey? Yok. Kendini germekten, yormaktan başka yapacağım bir şey yok. O yüzden nacizane hani burada biraz da farklı bir bakış açısı sunmak adına bu yorumu yapıyorum. Yine kendi yaşadığım iki olaydan bahsedeceğim. Olaylardan bir tanesi şu. Abi girdim oyuna. Yok. Arıyorum. Yani farm atmak istediğim slot yok abi. Yani NP'm de yetiyor. Diğer kemplere falan da baktım. Yok yani farm atmak istediğim slot 1'de, 2'de, 3'te, 4'te bütün kempler hiçbirinde yok. Ne yapacağım? Abi ne yapayım? Oyundan mı çıkayım yani? Ne yapabilirim dedim, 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 düşündüm, düşündüm. Ne yapabilirim ya, ben oyundan mı çıkacağım yani? Gece olmuş 1:30. Hadi uyudum, uyudum, yattım ettim diyene kadar saat 2 olacak. Sabah okula gideceğim. Mesai var, ders var. Ne yapayım? Gittim alternatif slot buldum abi. Çektiğim videoyu da çekmemin sebebi oydu. Alternatif slotlar, farm slotları videosunu çekmemin sebebi de buydu. Yok abi, farm yok. Gece çarı yatırsan para lazım. İtem almam lazım falan vesaire. Hani biraz bir dolaşmak lazım. Yani bir alternatif üretmek lazım. Veya başka bir alternatif daha var.
Bu da oyunun başlarında yaşadığım bir dönem. Bir para yatırma durumum var, niyetim var ama pay to win sonuç olarak MMORPG'lerin hepsi pay to win. Pay durumu yani bir ödeme durumum var ama planım hemen değil daha. Başlayalı 2 veya 3 gün falan olmuş. Benim 2 tane char'ım var. Arkadaşımın 2 tane char'ı var. Öbür arkadaşımın 2. 6 char'ız abi. Doom Soldier slotuna gittik. Bir tane arkadaş AFK duruyor orada. Biz char'ları getirdik. Adam hareket etmiyor ama bir tane Battle Press STR itemli. Hatırlıyorum da üstünde böyle 2 veya 3 parça 8'li pepper seti vardı. Diğerleri 7 falan. 7 Iron Impact vardı. Old takı seti vardı adamın. Yani full STR old takı seti ama. Hani mesela Rock değil, Diamond Ring falan. Adamın AP uçak ve oyun başlayalı belki 3 gün 4 gün falan olmuş yani. Belli adam. Bu adam parayı basmış. Biz hazırlandık. Parti kuruyoruz o ara, şey yapıyoruz hani cini falan ayarlıyoruz. Yazdı aşağıdan ha, slot dolu arkadaşlar dedi. Şimdi slot dolu değil. Ben geldim. AFK'ydın. Ben bütün char'ları getirdim oraya. 6 kişi. 6 tane char getirdim. 3 kişi oraya kurulduk. Slot dolu dedin. Şimdi kusura bakma ama bu şey gibi ya, slotta ben vardım askere gittim geldim gibi bir muhabbet yani. Umursamadık çok. Başlattık atağımızı. Abi o arkadaş sonra yanına itemli bir tane de Warrior getirdi. Onun da takıları var. Elinde 7 Raptor'u var. Üstünde görev çitinleri var Warrior'ın. Abi slota girdiler. 6 kişiden bak 6 kişi atak yapıyoruz bu arada ha. 6 kişinin 6'sı da atak yapıyoruz. Adam bizden slot aldı. Adam bizden kutu aldı. Abi ben kafayı yedim. Ben kafayı yedim. Gittim o zaman para yatırdım. İşte ikinci alternatif de bu arkadaşlar. Yani yatıracak paran yoksa maalesef ki aza tamah edip itemlenip slotunu KS'ye vermeyecek seviyeye getirmen lazım. Ya da para yatırıp farmdan o parayı bir şekilde çıkarman lazım. Çünkü bu bir MMORPG oyunu. Yani bunun sorumlusu ben değilim, sen değilsin. Ne bileyim oyunu yapan adam değil, moderatör değil. Amacım burada birilerini savunmak değil bu arada. Ben New World'da oynadım. Ben bu oyunu yıllardır da oynuyorum. Bir sürü char kastım, ne bileyim farmlar bilmem neler. Hani private sunucularda falan da oynadım. Bu oyun ve türevlerine başlamadan önce ben Mu Online oynuyordum. Belki aranızda Mu Online'ı bilen bile yoktur. Çok eski bir MMORPG. Ben orada da KS yiyordum yani. Ve bahsettiğim olaylar ben 11-12 yaşında falandım. Şu an 30-31 yaşındayım yani. Bundan 20 yıl öncesinden bahsediyorum. E şimdi ne yapacaksın abi? Bütün MMORPG'lerin doğasında böyle bir durum varsa iki ihtimal var dediğim gibi. Ya aza tamah edip daha az drop veren ama KS yemeyeceğin bir slotta farm atman gerekiyor. Ya da cebinden para vereceksin, diyeceksin ki agacım maça yiyen gelsin drop'u benden alsın. Kendinizi üzmeyin, yormayın arkadaşlar. Bu bir oyun. Evet, bazı arkadaşlar var cebine para koyan, ne bileyim belki evinin geçimine destek sağlayan arkadaşlar var. Saygı duyuyorum. Tercihtir. İnsanın nasıl çalıştığının önemi yok. Bir sistem kurmuştur, para kazanıyordur. Problem o değil. Ama o halde bile olsa, hani o şekilde bile olsa ya bir iş kuruyorsan işinin aksamayacağı şekilde veya dış etmenler tarafından aksatılmayacağı şekilde bir sistem kurman lazım. Ben char'ıma 7 pepper alayım, 5 Iron Impact alayım, takı takmayayım, 2 takılarla, 2 STR veren takılarla slota koyayım. Sonra 8 Iron Impact'li, 8 ya da 9 Pepper setli, artı bir takı setli bir Priest geldiği zaman kardeş bu slot benimdi. Ya slot senin değildi kanka. Sen takılıyordun o slotta. Hani yanlış anlamayın arkadaşlar, itemi olmayana laf etmek gibi bir niyetim yok. O slot senin değildi. O adam moba 1.5 vuruyor. Sen 3 vuruyorsun. O slot senin değil. Evet sen oradasın. Başka ihtimalin yok. Ben nerede kasacağım diyorsun. İşte o da o adamın problemi değil. Ahmet'i düşüneyim, Mehmet'i düşüneyim. Dur şurada farm atan Priest varmış, ona KS gitmeyeyim. Hiçbirimiz demeyiz. KS yerkenki tavrımızı bir de KS atıyormuş, atmak zorunda kaldığınızı düşünerek planlayın. Tabii ki işin pisliğine vuran tipler var. Yan slot boşken gelip de o slota KS atan arkadaşlar falan var. Kastettiğim o hur evlatları değil yani. O tamamen pislik yani. Sosyopatlık onlar yani. O yüzden onlara edep adap dedim. Ama onlar edepsiz adapsız tipler olduğu için burayı bence hoş görebilirsiniz. Öyle yani. Benim bu konudaki düşüncem bu. Ben böyle düşünüyorum en azından. Oyun oynuyoruz en nihayetinde. Sinirlenmek, gerilmek yani çok mantıklı değil. Eğlencesine oynuyoruz. Para kazanmak için oynuyorsak da hoşnut olmadığım bir işte çalışmayı tercih etmem. Ki bugüne kadar da öyle yaptım yani. Mutsuz olduğum bir iş yerinde mümkün mertebe kısa bir süre içinde çıkmaya çalıştım o iş yerinden yani. Öyle. Benim düşüncem budur. Bu şekilde bir düşüncem paylaştım. Sizler ne düşünüyorsunuz bu KS konusunda? Lütfen küfürsüz ve hakaretsiz bir şekilde kimseye hedef almadan sohbet edebileceğimiz bir şekilde yorumlar kısmında belirtin. Buraya kadar dinlediyseniz de teşekkür ederim. Beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız da çok çok sevinirim diyelim. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.